Pek çok kişi için öne çıkan önemli bir maç.
Bienvenidos al partido de hoy.
İşin ucunda büyüklüğe doğru atılacak bir adım.
Hoy se enfrentan.
Seçkinler arasında bir yer, futbol aydınları arasında bir koltuk var. Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış. İşte başlıyoruz. Türkiye için kaybetmek söz konusu bile değil. Artık ne istediklerinin bir önemi yok. Kazanmak. Evet, düdük geldi. Karar faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Çok da kötü bir hamle değildi ama her şeyin de bir zamanı var, değil mi?
Oyuncular toplandı. Herkesin keyfi kaçtı. Heyecanlı bir başlangıç. Daha ilk dakikalarda tehlikeli bir serbest vuruş izleyeceğiz. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Cole Palmer aldı topu. Geçmeyi başardı. Palmer! Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var. Kazanmak. Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendinin becerebileceği şekilde yapıyor.
İşte hepimizin onu izlemeyi... Aman kötü yakalandılar. Heung-min Son.
Kanada doğru yolluyor. Top arka direğe doğru gidiyor. Serginho. Barella. Lionel Messi'de top. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Bitirebilir mi? Kale büyük tehlike atlattı. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Yükseklere çıkıyor. Çok az farkla.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Ve müdahale geliyor. Ve pasa müdahale geldi. Rodri. İyi okudu. Etkili bir hamle. Riskli bir pas. İyi yollayamadı. Açıkta yakalıyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Fırsata dönüşebilir. Ortaya nişanlı. Güzel sıçradı. İyi denedi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Gönderdi. Bakalım kim alacak? Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Top şimdi Lionel Messi'de. Hernandez topu geri almayı başarıyor. Sağdan güzel koşuyor. Etrafında kimse yok. Bir taç fırsatı. Aradan bir pas. Hernandez topu kazanmak için iyi mücadele etti. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Dumfries güzel hamle. Kurtulmayı başardı. Orta gönderdi. De Bruyne sağ oynuyor. Joshua Kimmich. Bu sefer olmadı. Joshua Kimmich. Rodri. Pas isabetsiz.
Valverde.
Madrid geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Şansını deniyor. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Jimenez. Bastoni. Serginho. Lionel Messi ile top. Sola yolluyor. Biz bile hissettik. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Takım arkadaşını yolladı. Ve atakları şimdilik sona erdi. İlerlemenin yolunu buldu. İçeriye orta. Ve top kaleciye gidiyor.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Pas yerini bulamadı. Serginho ileri gönderdi. Daha iyi paslar gördük. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Hedefini bulamadı. Donnarumma. Çok güzel okudu. Robertson. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Keyifli bir maç. Heyecan dolu bir mücadele. Ama henüz gidişat değişmedi. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Se ha encontrado a un niño de pelo castaño de unos 5 años que viste camiseta azul y gorra roja y dice haberse perdido.
Gerçekten pas kalitesi konusunda vasatın oldukça altında bir seviyedeler. Moral bozucu bir durum. Golü bulamamalarının başlıca sebebinin bu olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Se ruega a su padre que acuda a recogerlo a la puerta 26.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. İkinci yarıya başladık.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Heung-min Son soldan hücum ediyor. Daha iyi paslar gördük. Pasını verdi. İlerleyecek bir yol buldu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Pas geliyor. Çok güzel. Bitirebilecek mi? Top ağlarda! O an bu an mı? Başardığı an, başardıkları an bu an mı? Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Türkiye karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Bakalım bu gol ne ifade edecek? Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Top boşta kaldı. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ugarte ve müdahale geldi. Lionel Messi pası kovalıyor. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Mükemmel oynadı. Bir anlığına zaman dondu.
Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Madrid için güzel bir karşı atak şansı. Defansın arkasına. Boşluğa doğru oynadı.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var. İsabetsiz bir pas.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Serginho, Dumfries. Serginho ve istedikleri olmuyor. Joshua Kimmich. Kim Min-jae. Rodri. Rüdiger. Kim Min-jae. Hernandez. Joshua Kimmich'te top. Pas isabetsiz. Güzel deniyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor.
Gol. Marcó en el minuto 72 el dorsal 15.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Messi. Messi.
Madrid skoru eşitledi.
Messi. Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Orta şansı. Lionel Messi offside pozisyonunda.
Se va a realizar un cambio de jugadores.
Türkiye bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Türkiye bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Vites yükseltiyor. Rüdiger serbest vuruş kullanacak.
Cambio de jugadores.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ayak koydu. Pek mantıklı bir faul değildi. Rakip serbest vuruş kullanacak. Topu bekletmeden geri aldılar. Can sıkıcı bir durum. Kolo Muani. Bunu kim tahmin edebilirdi? Kazanmanın eşiğinden döndüler. Hayal kırıklığı yaşıyor olmalılar. Ugarte. Bir geç şut geldi. Gol! Top ağlarda ve tribünlerde kıyamet kopuyor. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, net bir şekilde faul. Ve sarı kart alıyor.
Ne kadar mantıksız bir şey yaptığını fark etmiştir herhalde. Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Fırsatı değerlendirmek zorundalar. Büyük tehlike.
Habrá 4 minutos de descuento.
Sağa doğru.
De Bruyne iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Uzatmaların sonlarına geldik. Sola doğru bir top. Andy Robertson topu aldı. İleriye doğru güzel bir ara pas. Madrid korner diyor. Hakem de aynı fikirde. Kullanacakları ikinci korner bu. Topu kapıyor. Maç sona eriyor. Türkiye futboldaki kontrolün elden ne çabuk gittiğini resmen gözle...